Eyfel Kulesi kaç basamaklıdır? Seri cevap ver. beş yüz altmış sekiz, bin yedi yüz doksan iki, üç bin yüz.
Ne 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 bir daha söyle.
Rıdvan abi çek şu sikini. Yapma şunu.
Zlatacığım şöyle gelsene, bir fotoğrafımız olsun.
Ya eşeğin evladı şu, cevap ver.
Ha ne, bir daha sor. Sor bir daha.
Eyfel Kulesi kaç basamaklıdır? beş yüz altmış sekiz, bin yedi yüz doksan iki, üç bin yüz.
Cevap veriyorum.
Ver.
B bin yedi yüz doksan iki.
Bunun ağzını sıçarım ama he.
Doğru mu?
Doğru, ağzını sıçarım senin.
Doğru mu? Doğru mu? Zlata buraya gel, doğru.
Abi böyle bir şey olamaz ya.
Doğru cevap verdik Zlata. <laughs> Burak al bunları. Burada ikimiz böyle yani beraber baş başa. Yok, başka kimse gelmeyecek. Soruyu doğru bildim çünkü. <laughs> Allah'ım yarabbim, öleceğim şimdi. Oyunun... Beni dinle, bir şey konuşuyorum ama. Bundan sonra doğru bildiğim için soyunmamız lazım.
Вот.
Vallahi ya, yemin ederim ben yalancı bir insan değilim. Bana şöyle dümenci muamelesi yapma.
Я говорю по-русски.
<laughs> Soyunak.
Ну, а может, на русском? Нет, нет.
Neyse tamam. Bunları, bunları evde konuşacağız.